Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'in finali belki pek çoğunuzun istediği gibi olmamış olabilir ya da beklentilerimizin aksine farklı bir hikayeyle karşımıza çıkmış da olabilir. Hatta yine bildiğiniz üzere çizgi romandaki o ikonik sondan çok farklı bir şekilde de karşımıza çıkmış olabilir. Ama aslına baktığımızda The Walking Dead'in finali çok daha farklı olacakmış ve bu Rick ve Michonne'un dahil olmasıyla beraber birazcık değişik bir hal almış. Şimdi sizlerle bu videoda konuşmak istediğim şey aslına baktığımızda Rick ve Michonne'un gelmesiyle birlikte alternatif bir sonla karşımıza çıkmış olmaları ve aslında The Walking Dead'in finalinin çok daha farklı olmuş olması. Hemen hızlı bir şekilde sizlerle bu makaleyi paylaşmak istiyorum. Makale Insider sitesinden, Walking Dead'in unutulmaz eleştirmenlerinden ve yazarlarından Kirsten Acuna tarafından ele alınmış ve makalenin başlığı da şu: Walking Dead dizisinin finali aslında çok daha farklı bitiyordu. Peki nasıl bitiyormuş? Videoya geçmeden önce eğer ki Walking Dead'in finalini izlemediyseniz sizler de bu videonun geri kalan kısmında önemli spoilerlara maruz kalmamak adına lütfen videoya devam etmeyin. Eğer ki videoya hala devam ediyorsanız The Walking Dead'in finalinin nasıl bittiğini sizler de öğrenmek üzeresiniz. Walking Dead'in yeni spin-off'ları gelecek. iki bin yirmi üç yılı hareketli bir yıl olacak ve bunun yanı sıra Last of Us dizisinin gelmesine çok az bir zaman kaldı. on beş Ocak'ta ekranlarda olacak. Eğer ki sizler de bütün bu içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en hızlı bir şekilde videolara erişim sağlayabilirsiniz. Makaleyi hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi başlık şuydu: Walking Dead dizisinin finali aslında çok daha farklı bitiyordu. Walking Dead on bir sezonluk yayın hayatına Rick ve Michonne'un spin-off dizilerini tanıtmak üzere geri dönüşüyle sona erdi. İkili dizinin bitiminden aylar sonra Ağustos ayında çekilen sürpriz bir son bölümünde görünmeseydi izleyiciler Walking Dead'in hem Robert Kirkman'ın çizgi roman serisine hem de dizinin iki bin ondaki pilot bölümüne saygı duruşunda bulunan çok farklı bir sonla bittiğini göreceklerdi. Finalin yönetmeni ve baş yapımcısı Greg Nicotero ile yapılan bir röportaj sırasında Rick ve Michonne sahnesinin eklenmesinin finalden bir sahnenin kesilmesiyle sonuçlandığını paylaştı. Çekmiş olduğumuz bir sahne vardı ancak Koda'yı koymaya karar verdiğimizde Rick ve Michonne bölümüyle çakışacağını düşündük. Bu yüzden onu çıkardık demiş Greg Nicotero Zoom üzerinden Insider'a yaptığı açıklamada. Ama bunun yanı sıra diziye yakın bir kişi daha sonra Insider'a kesilen sahnenin aslında finalin orijinal sonu olduğunu ve zamanda ileri atlama yapıldığını söylemiş. Dizi hakkında bilgi sahibi olan ve isminin açıklanmasını istemeyen ancak kimliği Insider tarafından bilinen ikinci bir kişi de aşağıdaki bilgiyi doğrulamış. Bahsedilen finalle ilgili bilgi ise şuymuş. Walking Dead'in orijinal sonu bize şu şekilde anlatıldı. Daryl ata binip gittikten sonra Atlanta'nın dışındaki Freedom Parkway'e doğru ilerledik. Rick'in pilot bölümdeki ikonik görüntüsünün olduğu yere. Ön koltuklarında genç bir kadın ve erkeğin oturduğu etanolle modifiye edilmiş bir minibüs görüyoruz. Ve sahne boyunca bunların yetişkin R J ve Judith olduğunu anlıyoruz. Çocukların diğer yetişkin versiyonları arkada. Coco, Gracie ve dışarıda hayatta kalanları topluluklarına geri dönmeleri için eşlik etmeye çalışıyorlar.
Ebeveynlerinin mirasını devam ettiriyorlar. R J telsizden konuşurken sözlerini şöyle bitiriyor. Beni duyabiliyorsanız cevap verin. Ben Rick Grimes. Tabii ki bu onun adı ve Rick'in pilot bölümde söylediği cümle. Ardından hayatta kalanlardan birinin cevap vermesiyle son bulur. Insider'a konuşan bir kişi orijinal sonun her şeyi tam bir döngüye soktuğunu düşündüklerini söyledi ve bu bir evren ya da dünya kurma sonu olmasa da duygusal olarak uygun olduğuna inandıklarını söyledi. İkinci bir kişi ise orijinal sonun konserve edildiğine inandıklarını, çünkü diziye gerçekten tanımadığımız karakterlerin yeni versiyonları ile bitirmenin mantıklı olmayabileceğini söylemiş. Cuma günü Walking Dead'in görüntü yönetmeni Duane Charles Manwiller Instagram'da orijinal final çekiminden bir fotoğraf paylaştı. Manwiller tüm sezon boyunca dizinin kamera arkası fotoğraflarını paylaşmıştı. Biliyorsunuz ben de sizlerle bunu pek çok paylaşmıştım. Nostaljik bir son ama muhtemelen doğru bir son değil. Judith'in son yedi bölümün açılışında yaptığı küçük anlatıların orijinal final için bir hazırlık işlevi görmesi gerekiyordu. Orijinal final çizgi romanın en sonunda yirmi beş yıl ileriye atlamasına ve dizinin köklerine bir saygı duruşu niteliğinde olsa da dizinin bir sonraki nesil olsalar bile hiçbir zaman derinlemesine incelemek için zaman harcamadığı diğer çocuklarla duygusal bağdan yoksun olacaktı demiş. Yeni oyuncularla yapılan bir final muhtemelen hayranların görmek için can attığı sevilen serinin favorilerinin yer aldığı bir final kadar güçlü hissettirmedi. Ayrıca kanal için Judith ve R J'in büyüdüğü bir flash forward, Walking Dead evreninde bu karakterle ilgili gelecekteki potansiyel hikayeleri sınırlıyormuş gibi hissettirmiş olabilirdi. Bunun yerine dizi sadece bir yıl ileriye atladı ve herkesin üç topluluktan birinde huzur içinde yaşadığını gösterdi. Ardından Rick ve Michonne'un dev bir spin-off reklamı gibi oynayan uzun sahnesine geçtik. Dizi burada sona erebilirdi ancak kısa bir süre sonra Judith ve R J'in şimdiki zamanı geri dönüldü. Orijinal son ve Coda ile birlikte asla işe yaramazdı çünkü izleyicileri iki farklı yöne çekiyorlardı. A M C insanların sadece Andrew Lincoln ve Danai Gurira'yı görmek için canlı izlemeseler bile ayarlamalarını sağlayacak daha güvenli bir son seçti. Bu iki son da tamamen tatmin edici değil. Yıllar boyunca en iyi son teorilerden biri Rick'in ısırılması ve kendisinin başından beri tedavi olduğunu öğrenmesiyle bitmesi gerektiğini öne süren Andrew Lincoln'den gelmiş. Ancak Rick'in iki bin on sekizde diziden ayrılmasından bu yana pek çok hayran Rick ve Michonne'un bölüm sonunda Commonwealth ya da Alexandria'daki herkesle yeniden bir araya geldiğini görmek istedi. Rick ve Michonne spin-off'u çiftin eve nasıl döndüklerini paylaştıkları sınırlı bir dizi olabilirdi demiş. Belki de sonunda spin-off'ta bu topluluklardan birinde herkesle yeniden bir araya geldiklerini görürüz demişler. Böylelikle de aslına baktığımızda The Walking Dead'in finalinin çok farklı bir şekilde şu anki finalden farklı bir şekilde olacağını görecekmişiz. Aslında bu bizi çok da şaşırtmayacaktı çünkü beklentilerimizin dahilindeydi zamanda atlama, yani hatta yirmi yirmi beş yıllık tıpkı çizgi romanda olduğu gibi bir zamanda atlama beklemiştik. Bunu yapmayı tercih etmediler ve sadece dedikleri gibi bir yıllık bir zamanda atlama gerçekleşti. Yine bunun yanı sıra senaryodaki Rick Grimes yerine geçecek olan R J hikayesi şimdiden benim hoşuma gitti. Gerçekten bu güzel olabilirmiş. Tıpkı o ilk sahnelerinde pilot bölümünde olduğu gibi.
Telsizini kaldırıp orada sesimi duyan var mı? Ben Rick Grimes demesi gerçekten mükemmel olabilirdi. Bu güzel bir tercihmiş. Kesinlikle güzel bir son olabilirmiş. Belki de bunu farklı bir spin-off'ta kullanmayı tercih edecekler. Bunun yanı sıra yine çok da fazla samimi olmadığımız çocukların yirmi yirmi beş yıllık zamanda atlamayla beraber Walking Dead evrenini onları izleyerek bitirmemiz, yeni jenerasyonu görmemiz şimdiki kadar mutlu etmeyebilirdi bizleri. Bu da bence yine baktığımızda aslında The Walking Dead'in çok iyi bir şekilde bittiğini bizlere gösteriyor olabilir. Böyle objektif bir şekilde bakıldığında kesinlikle şu anki The Walking Dead'in sonunu beğendiğimi söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir son yapmışlar. Böylelikle iki bin yirmi üç yılında yeni spin-off'larla da yola devam edeceğiz. Rick ve Michonne spin-off'unu izleyeceğiz. Zaten bu iki karakteri gösterdikten sonra yirmi yirmi beş yıllık bir zamanda atlama kesinlikle bazı şeylerin çakışmasına sebep olacaktı ve kafada soru işaretlerinin oluşmasına sebep olacaktı. Bence güzel bir son tercih etmişler. Alternatif sonda bahsettiğim gibi güzel noktalar varmış ama bence bunu hala ilerleyen süreçte yayınlanacak olan belki de yeni bir spin-off'ta zamanda atlamayla beraber yeni jenerasyonun zombilere karşı olan mücadelesini de bizlere göstermeyi tercih edebilirler ve böylelikle de R J ben Rick Grimes diyerek bizlere o ikonik sonu ilerleyen yıllarda gösterebilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Az kalsın Walking Dead'in finali bu şekilde olacakmış. Bunu da böylelikle bu videoda öğrenmiş olduk. Yayınlayacak olduğum yeni içerikler var ve sizler de kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.